Selam arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün R B Battles'ın e işte devam ediyoruz. Arsenal'deyiz. Şimdi yapacağımız şey ekstra, şuradaki ekstra game modes'tan challenge'a tıklayacaksınız. Ve challenge'ı elli saniyenin altında tamamlamaya çalışacağız. Giriyor mu şu an? Yok. Hı? Heh. Ee, ha dur. Anladım ben şimdi. Şimdi baş buna evet doğru. Yeşille geçelim.
Let's ride.
Ha? Ee, ee, oyuna güncelleme geldi. Onu nerflediler. Ee, nasıl oldu bir şeyini göstermedim. Kayıt almayı unutmuşum. Tekrar göstereceğim. Ya ilk baş kaydetmiştim de sonrasını hayır, unutmuşum. Heh, tamam, basabildim. elli saniyeydi, şimdi bunu doksana çıkarmışlar. Biraz daha kolay olacak benim için. Aham da girdik. Şimdi nasıl iyi oynadığımı gö- göstermeyeceğim.
Let's ride.
Bunda o kadar iyi oynayamıyorum ama baya pratik yaptım çünkü kayıt almayı unutmuşum. Odaklanmak için de seslendirme yapıyorum.
Man, next room.
Eğer şu sesi duyduysanız ya mikrofonu kapatmışımdır ya da açmışımdır. Kapattıysam da ne olacağını anlarsınız artık.
All right,
Şu yeşil adamları vurmayacağız. Kırmızıları geberteceğiz.
Evet. Adamları çok iyi akladım. Ha, ha, tamam oldu. Son yer değil. Son yer değil. Son yer. Ve bitti. G G.
If you're done, go ahead and walk through that
Şimdi al. Daha sonra Event Base'e gelin bir. Event Base'e gittiğiniz zaman base'iniz gelecektir şuraya. Öyle. Daha sonra Event Base'e geliyorsunuz. Ha, evet, duruyor yerinde. Gelince evet ve geldi. Bu kanadı almak için bütün başarımları almanız lazım. beş tane başarım kaldı. En son başarımı ne zaman alacağınıza bir bakayım. yirmi sekiz Aralık'ta en son başarımı alıyorsunuz. Ve şu anki gidişatı göstereyim bir. Şimdilik bir, iki, bilemedik, bilemedik. üç, Flamingo garip bir şekilde kaybetti. dört, beş. O iki ta dur, yanlış saymadıydım. Ben geçen iki saymış kalmıştı. bir, iki, üç, dört, beş ya da üç müydü? Neyse. Ama Flamingo <laughs>